Aksa'ya uzanan eller kırılsın! Aksa'ya uzanan eller kırılsın! Aksa'ya uzanan eller kırılsın! Aksa'ya uzanan eller kırılsın!
Bismillahirrahmanirrahim. Değerli Ceylanpınar halkı, bildiğiniz gibi 14 Temmuz günü Mescid-i Aksa'nın avlusunda 3 Filistinli genç işgalci İsrail askerleri tarafından kurşun yağmuruna tutularak şehit edilmiştir. Bununla yetinmeyen Siyonistler yaralılara müdahale için gelen ambulansların mescide girişine de engel oldular. Bugün ise Mescid-i Aksa'ya yapılan zulme ses çıkaran Müslümanlara karşı illegal gözaltılar başlatılmıştır. Bu olayın ardından Mescid-i Aksa'yı ibadete kapatan işgalci rejim daha sonra mescidi kısmen ibadete açmakla birlikte kapılara metal arama dedektörleri yerleştirmiştir. Değerli Ceylanpınar halkı, Siyonistler yerleşimci politikasıyla Filistinleri evlerinden, yurtlarından çıkararak Kudüs'ü Yahudileştirme ve arkeolojik kazı adı altında Mescid-i Aksa'yı yıkıp yerine Siyon Tapınağı inşa etme planlarını adım adım uygulamaktadır. İsrail İç Güvenlik Bakanı'nın Mescid-i Aksa ve çevresini de kapsayan mekanın efendisinin İsrail olduğu şeklindeki sözleri bu gerçeği ortaya koymaktadır. 1967 yılından beri defalarca Mescid-i Aksa'da kan döken, namaz kılınmasını engelleyen, belli bir yaş aralığındaki Filistinleri mescide sokmayan, kirli postalarıyla mescidi kirleten Siyonist rejim, mescidi tamamen ibadete kapatmak için kirli planlar yürütmektedir. Son süreçte iyice azgınlaşan Siyonist rejim, Trump'ın da seçim vaatleri arasında yer alan Kudüs'ün başkent yapılması için zemin hazırlıyor. Değerli Ceylanpınar halkı, biliyoruz ki İsrail son dönemde artırdığı saldırılarla Müslümanların tepkilerini ölçüyor.
Sessiz kaldıkça saldırılarının şiddetini artıracaktır. Çünkü korsan devlet gücünü İslam dünyasının ve insanlığın sessizliğinden alıyor. O halde Mescid-i Aksa'nın çığlığına sessiz kalamayız. 15 Temmuz'da ümmetle birlikte Filistinler de o gece ayakta bizim için dua halindeydi.
Aksa'ya uzanan eller kırılsın.
Aksa'ya uzanan eller kırılsın. Aksa'ya uzanan eller kırılsın.
Aksa'ya.
Bugün de bize düşen Kudüs davasını sahiplenmek, Filistin halkının yanında yer almaktır. Hükümetimize de bu konuda ciddi sorumluluklar düşmektedir. Kudüs ve Mescid-i Aksa sadece Filistinlerin değil, tüm ümmetin sorunudur. Ve bu sorun salt kınama açıklamalarıyla çözülemez. Türkiye bu konuda daha aktif olmalıdır. İsrail'le ilişkiler yeniden gözden geçirilmeli, Filistinlilerin sesine ses verilerek uluslararası platformlarda itirazlar yükseltilmelidir. Değerli Ceylanpınar halkı, İsrail'in Mescid-i Aksa'ya saldırılarını, ezanı yasaklama ve benzeri kısıtlamalarını, Kudüslüler üzerindeki işkence ve zulüm operasyonlarını kınıyoruz. Müslümanların ilk kıblesi olan Mescid-i Aksa'nın işgali kabul edilemez. İsra ve Mirac'ın yurdu Kudüs'ün işgali kabul edilemez.
Kudüs'e uzanan eller kırılsın.
Kudüs'e uzanan eller kırılsın. Kudüs'e uzanan eller kırılsın. Etrafı bereketlendirilmiş ve mübarek kılınmış kutsal Kudüs şehrine reva görülen bu zulümler kabul edilemez. Harem mescitlerinin üçüncüsü, ümmetin izzet ve şerefi olan Mescid-i Aksa'ya yönelik saldırılarını sürdüren katil devlet İsrail'i lanetliyor.
Kahrolsun İsrail! Kahrolsun
İsrail! Kahrolsun İsrail! Kahrolsun Amerika!
Kahrolsun İsrail! Kahrolsun Amerika!
Katil devlet İsrail'i lanetliyor. Filistinli şehitlerimize Allah'tan rahmet diliyoruz. Değerli Ceylanpınar halkı, Mescid-i Aksa ve Kudüs bir ümmet ve aynı zamanda insanlık meselesidir. Terör devleti İsrail'in Mescid-i Aksa'yı hedef alan saldırıları ve faşizan uygulamaları karşısında tüm dünyayı, insan hakları örgütlerini, Türkiye ve İslam dünyasındaki sivil toplum kuruluşlarını ve tüm Türkiye halkını Filistin ile dayanışma içinde olmaya, bu mukaddes mekanı korumaya ve bu hususta işbirliğine çağırıyoruz.
Kudüs davasına destek olan tüm Müslümanlara selam olsun. Allah hepinizden razı olsun.
Takbir!
Allahu Ekber!
Takbir!
Allahu Ekber!
Takbir!
Allahu Ekber!
La ilahe illallah!
La ilahe illallah!
Muhammed Resulullah!
Muhammed Resulullah!
La ilahe illallah!
La ilahe illallah!
İsrail lanetullah!
İsrail lanetullah!
La ilahe illallah!
La ilahe illallah!
Muhammed Resulullah!
Muhammed Resulullah!
La ilahe illallah!
La ilahe illallah!
İsrail lanetullah!
İsrail lanetullah!
Tekbir!
Allahu Ekber!
Tekbir!
Allahu Ekber!
Tekbir!
Allahu Ekber!